İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de lahmacun yapacağım. Hep beraber yapalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu sene de aman bugün de <laughs> bugün de lahmacun yapacağım torunlarıma. Kızım oraya geldim. O hamur yoğurmuş. Hamurumuzun içine bir kilo un kattı. Az da bir yarım yemek kaşığı tuz, bir yemek kaşığı toz şeker, maya, bir tane yaş maya yoğurmuş. Maya da gelmiş biraz iyi. Çocuklar acıkmışlar. Şimdi lahmacun yapacağım arkadaşlar. Bezlerimizi alalım. Çocuklar bayağıdır da yemiyorlardı. Annesine lahmacun istemişler. Bezlerimiz böyle arkadaşlar orta boy alıyor. Çok büyük de olmayacak, çok da küçük de olmayacak. Böyle. iki üç gün oldu yufka yaptım. Bugün de lahmacun. Bir bana, bir torunlara, bir kızlara zamanımız öyle geçiyor arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başladınız mı?
Başladık. Bereketli olsun diller.
Bereketli olsun.
Ya. Torunlarım acıktı mı?
Evet.
Vay yavrum kuzularım.
Çocuklar istiyorlar.
Anneannesi onlara bir lahmacun yapayım da yesinler. Hemen içim de hazır. Arkadaşlar bunlar biraz yapayım. Biraz aldıkça bezlerimi gene yaparım öyle.
Açıyor muyum hemen? Açacağım mı?
Ben açacağım, sen oraya annenle taraf etme. Ben açayım, ben etini de ver oraya. Etini de şey diyeyim.
Açayım.
Tuzunu değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bir kilo kıyma kattım. Dört tane beş tane soğan çektim makineyle. Bir demet maydanoz, pul biber, karabiber, toz biber. İki kaşık yemek kaşığıyla salçasını kattım. Taze yeşil biber çektim. Bu kadar tuz. Biraz da sıvı yağ, bir çay bardağından fazla da sıvı, sıvı yağ kattım. Bu kadar içimiz de hazır. Şimdi hazırlayayım içimizi. Az da böyle merdaneyle daha kolay tez açılır.
Başlangıcı güzel oluyor Erdoğan.
Hmm.
Örnek verse miydim?
Verirsen iyi olur. Ben böyle biraz açayım birkaç tane hemen. Uğra var kana. Şeyin dedi, ver bana.
Güzel bak.
Arkadaş,
Önlüğümü vereyim sana.
çorbacı Ayhan. Bugün de seninle canlı yayındaydık arkadaşımla. Acıktık diyorlar arkadaşlar birbirlerine. Çorbacı Ayhan diyor şey. Böyle oluyor.
Düştü. Ha, bu da biraz.
Olmuyor mu? Olmuyor mu? Bu ne böyle küçücük çocuk şey gibi verdi bana.
Yo oluyor.
Oluyor mu? Böyle mi koyayım?
<laughs> İyi oldu. Olmuyor olmuyor ama neyse. Ben önlüğü pek de sevmediğim için. Şey, arkadaş diyor ki acıktık diyor hep birbirlerine. Hanife'nin canlı yayındaydık. Arkadaşım Hanife'ye selam olsun burada. Onun canlı yayındaydık. Acıktık diyorlar. Arkadaşım aslında ismi Çorbacı Ayhan diyor ama Aynur mu? Aynur. Serbest ablanın diyor yemek sofrasında olmaz mı diye isterim diyor. Güzel yemekleri var. Beklerim, buyur gel. Bugün de lahmacun yapıyorum. Beraber yedik. Arkadaşlarımın hepsine de ayrı ayrı YouTube arkadaşlarıma selam olsun. Emine arkadaşıma, Ergül arkadaşıma, İlknur arkadaşıma. Hepsine de ayrı ayrı selam olsun. Hep canlı yayınlarına da katılıyor. Kim açarsa. Kanal kanal geziyor. Makinemiz yanıyor mu? Ekmeklerimi hepsini açtım. Dört tane açtım. Şimdi de işimizi hazırlıyor. Etini döşüyor. Böyle çömçeyle şeyle büyük kaşığıyla aldım ben arkadaşlar. Biri de biraz onun altına bastırdım mıydı. Döşemesi de kolay oluyor. İçine ağızdan da bunu etini döşederken arkadaşlar malzemelerini saydım. Su da katın biraz. Su katmazsanız böyle döşe çekmesi sıvı olmuyor. İki su bardağı kadar neyse şeyinizin etinizin cıvıtlığına bakarsın çünkü. Hı. Git oradan. Sen git oradan. Arkadaşlar böyle makinemiz de burada. Böyle şimdi alacak buraya koydum ha. Ha, böyle de makinemize de koyacağım güzelce. Şimdi de bunları da döşeyim buraya hazır edeyim. Torunlarım bol bir bayram etsin. Annemiz kurban olsun onlara.
Bayram etmiyorlar da sanki türlü türlü yiyorlar sanki.
Olsun ama ne kadar da şeyse yazık lahmacun işte istiyorlar. Haftada bir istiyorlar. Onları yedi de bizim içeri. O aç mı kalıyor? Her şeyi yiyorlar ama lahmacunu duyduğumuzda vazgeçmiyorlar.
Sarma istiyorlar Cuma'ya.
Hadi ama ben onlara bir yaprak sararım, lahana sararım, tatiller. Yeter ki siz beni çağırın.
Çağırıyor.
Size yarım saate koymam hemen lahmacununuzu yaparım. Adamlar geliyor. <laughs>
<laughs>
Nasıl gördün yukarıda hemen?
Cam var ya yukarıda.
Hayır. Arkadaşlar bak böyle sıvısı oldu, güzel oldu mu? Şeyle güzel döşemesi iyi oluyor. Öyle et piştiği zaman öyle toplanmıyor. Ha? Bunları böyle hazırlarım. Onları açana kadar Ha, bunu da döşeyim. O zaman dört tane hemen geri açarım. Kısa videonun da çok uzun olmasını da istemiyorum. Buyurun arkadaşlar, gelin. Lahmacun yiyerek. Gelemeyenler, uzak olanlar haklarını helal etsin. Çünkü mecbur bunları çekiyor. Bu işe girdiysek mecbur ev yemeğiydi, gezmesiydi.
Annemle şey yılbaşında dedemin doğum günü ya.
Evet.
Ne ne yemek yapacaksın?
İnşallah ama kocama özel yaparım. Sen ne diyorsun ya? Aa, el olur mu? Ya kocama doğum günü sürpriz de yapar. Artık gördün güzel bir şey var. Daha da bitsin güzel. Altı da güzel iyice güzel, daha bitsin. Yiyorsun. Bunu hemen bir şey de buraya da alırım. Ben de ben doğum günü o benim kocama doğum günü yaptım da size bir görün.
Hmm. <laughs>
Ha, böyle bunları da açayım. Onlar bir şekilde böyle arkadaşlar açıyorum, hazır ediyor. Ha. Arkadaşlar böyle pişirdim. Aha da. Bir pişti, ikinci he pişti, güzel bir şey. Şuna bak, pişmez mi?
Altı çok mu?
Arkadaşlar burada da böyle alıyor, atıyor, he.
Atıyor.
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 O da böyle güzel Allah. Ne güzel de pişti bak. Maşallah arkadaşlar torun çok. Dışarıdan almayla olmaz. Böyle evde daha iyi. Kendi yaptığım daha lezzetli oluyor. Burada açtıklarımı da getir kızım. Bunları da açtım böyle, onlar pişene kadar. Arkadaşlar şimdi bunları hemen etlerini düşeceğim. Düşeceğim demek. Arkadaşlar öyle diyor. Ha, o bunlar bu şekilde bunların içine düşüyor. Böyle işte. Dün kuru patlıcan pişirdim. Bu patlıcan yemeği de çok güzel oluyor. Onu pişirdim. İki günden beri onu yedik. Ha? Sen tatilde misin Sevde?
Evet, tatilim ben çalışıyorum.
Ha, çalışıyor. Çalış kuzum, çalış. on yedi yaşında seni işe verdiler. on yedi yaşında. Sus kız. Çocuğum daha küçük yaşında çocuğum var. Olsun. Çalışan iyi olur kızım. Çalışırsan yersin, çalışmazsan yiyemezsin. Yersin.
on yedi yaşında.
Okullar geri bir hafta sonra açılıyor zaten.
Ha, bir hafta sonra okulum.
Benim elim biraz deli. Ne kadar idare yapıyorsun? Bizden idare yaparım ama evden hiç idarem yok. Doldururum içinde. Çünkü yavan da yenmiyor.
Ama bol etli daha güzel.
Ne?
Bol etli daha güzel.
Değil mi? Bak şu torunlar sever.
Torunlar da aynı anne.
<laughs>
Gelsinler annene su konusu onlara. Geçen hafta geldiler Mustafa. Evde yattılar. Hiç de gidesileri yok. Annemle bugün de kalalım. Ne olursun burada kalalım. Ara bizi de ki burada kalsınlar diye. Ben diyorum yavrum çoluğumu çocuğumu büyüttüm. Herkes evlendi gitti.
Torunlar kaldı bu sefer de.
Bunları gördün mü? Bunları alayım sana buraya anne. Getir. Aha. Bir şey arkadaş ben birini düzleyene kadar hemen bir şey dedim.
Makinenin adı ne onu da söyle.
Makinenin adı da pizza şey makinesi, lahmacun makinesi.
Flex değil mi?
Flex. He. Almanya'dan aldım ama çok memnunum. İnan ki alalı da kaç, üç dört ne ben bu eve geleli üç sene oldu. dört beş sene oldu. Memnunum makinemden. Onu da yapıyor. Yeri geliyor ekmek de yapıyorum. Arkadaşlar o bir şekilde biraz ekmek şeyimi de alayım, bezimi de alayım. Onlar bitsin, ben de bezimi alayım. Serviste görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar lahmacunlarımız bayağı bir, bir pişirdim. Şurada da açtım anamı gösterme. Anamı. Ha, bunlar pişse. Bunları da dökeyim getir kızım. Kıvrak kıvrak kıvrak. Bitirdim vallahi.
Ne yapayım ben?
Sıvı yağ aslında bayağı bir bardakta su bardağıyla mı? Kattı çay bardağıyla mı? İyi olmuş, güzel duruyor. Tadı da güzel. Çok güzel olmuş. Bunun lahmacunun soğanı iyi olacak. Soğanı güzel çekeceğim.
Hmm.
Yani soğan zaten tat veriyor. İçine öyle bir tane de değil. İçine üç dört tane soğanını çekeceğim. Yeşil biberini. Maydanozsuz olmaz. Maydanoz hep.
He, soğan güzel yapıyor onu.
He, maydanoz şey de güzel oluyordu. Ondan katmadım.
Maydanoz, soğan.
Azıcık isot var ya.
Ha he, katabilirim sonradan tekrar ona.
He.
Isot da güzel yapıyor ama üstüne de olur.
He. Isot yani limon sıkmazsan o da iyi olur. Isot da sıkarsan o da güzel oluyor.
Şeye katabilirim onu. Domatese.
Ha rengini biraz siyah düşürüyor ama tat kısmına güzel oluyor.
Limonla atın.
Ben bahçenin bahçenin biberi vardı.
Salata yapalım onu.
Güzel bahçemde bir izine gittim. Hep tohum olmuş.
Benim bunun kabım nerede?
Onları çektim. Onları sos yaptım. Yemeklerimde domatesle beraber yemeklerime birer kaşık. Böyle etli yemeklerime neye kattığım güzel oluyor. Arkadaşlar yaptım valla. Bayağı da oldu. Bunları çocuklarım yiye dursun. Geçenler şeyde Ankara'da ona da selam olsun. E, şeye, Zeynep'e. Serbest Hanım diyor. Sen diyor lahmacun için nasıl yapıyorsun diyor. Kaşığıyla döşüyorsun diyor. Çok güzel diyor. Kıvrak döşüyorsun onu diyor. Çık şunu kurusun bak.
Yağsıyla birazcık hafif suyu da iyi oluyor.
Sen git kaşığıyla.
Güzel diyor, senin diyor, etler, etler diyor düşmüyor diyor. Hani içinde diyor, tam dizili duruyor diyor. <laughs> Bakalım bakalım. Geçen de yok. Ayranımı da Allah. <laughs> Bu ayran yaptım arkadaşlar. Bu ayranla daha güzel oluyor. Makinemle de de köpüklü yayışta yayar gibi. Aa, gördün mü köpüklü ayranımı da? Burada Efe dayıma da selam olsun. Efe dayım soruyordu. Köpüklü ayran yaptım diye. Efe dayı bak gene yaptım. Burada dursun o bardaklarımıza katalım kızım ayranımızı.
Ver onu bana.
Bunlar da bir şey olsun. Bardakların içine kat kızım hadi. Bunlar da pişti hepsi de yeter bu kadar. Kalanını da gene sonra pişiririm. Getir bak kızım lahmacunun burada şeylerini de tabaklarına da ayırırım güzel. Şurada gösterebilirsin. Arkadaşlar onlar bezli, bunlar çiğsi. Bu da pişmişi. Şimdi sofraya götürüyorum torunlarıma yiyecek. Arkadaşlar lahmacunlarımın hepsini de yaptım. Bitti. Ayranımızı da bu makinemde de güzel ayranı da köpüklü ayranı da çektim. Lahmacunlarım hazır. Çocuklarım gelecek şimdi. Maydanozumuzla yine beraber yiyecekler. Buranın bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun. Ama sevdiği çek, çekmemişsin biliyor.
Çektiniz değil mi?